Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Friday Night Funkin' nasıl mod yapılır onu göstereceğim. Evet, şimdi e, ilk başta Funkin'i indirdiğiniz dosyayı masa üstüne bir atın. Gençler sizde, dur şurayı kapatayım. Şurada e, sizin Windows on ise şu e, sağ tıklayarak da yapabilirsiniz bunu. Ben Windows yedi. Buradan hedefe ayıkla diyorsunuz ve bir tane dosya açıyorsunuz Funkin diye. Yani Funkin olmasına gerek yok da bunun için bir dosya açıyorsunuz ve oraya ayıklıyorsunuz. Ondan sonra gençler şimdi giriyoruz. Bundan sonrası basit. Ee, size nasıl yapacağınızı göstereceğim. Assets diyorsunuz. Image diyorsunuz. Ve buradan yapıyoruz. Ama diyor, diyorsunuz ki şimdi ee kardeşim benim nasıl olacak diyorsunuz. Nasıl, neyden yapacağız? Benim önerdiğim Photoscape. Photoscape'i indirin. Ondan sonra Photoscape'ten yaparsınız. Şöyle girelim. Sonra düzenleyici diyorsunuz girdiğinizde. Gençler e, ben şöyle rastgele bir şey açacağım. Mesela şunu açayım. E, gençler bir de siz şey diyorsunuz. Şimdi buradaki burada olmazsa ne yapacağız? E, geleceksiniz gençler. Zaten orada olmayacak o. Olmasına gerek yok. Geleceksiniz istediğiniz dosyayı, mesela ben şeyden yapayım direkt ya. Göstereyim. Geleceksiniz mesela e, rastgele bir şey atayım şuraya. Evet, bu mesela atıyorsunuz içine oluyor. Ben kaydetmeyeceğim değişiklikleri. Ne yapacaksınız? Nesneliği araçlara geleceksiniz. Araçlardan boya fırçasından şöyle boyayacaksınız bir böyle istediğiniz gibi. Bir de gençler uygulama akıllı. Mesela gençler bakın şurayı boyayacağım ya. Gördüğünüz gibi sadece burayı boyuyor. Yani tabi isterseniz böyle fazla taşırırsanız algılamıyor ama. Evet, burada boyutlarını ayarlıyorsunuz. Buradan nesneden şey ekleyebiliyorsunuz. Anladınız siz. İstediğiniz şeyi ekleyebiliyorsunuz. Ben bunu kullanın, kullanın diyorum. Ve gençler bitiyor. Yani şuradan bir de orijinal klasörüne yedekliyor bunları. Gördüğünüz gibi benim mesela Daddy Dearest'a mod yaptım. Buna mod yaptım. Buna mod yaptım. Diyor ki beğenmezsen onu oraya at diyor. No, orijinalini geri getir. Mesela ben Spookies'e de yaptım. Göstereyim size. Oyun içi gösteremeyeceğim ne yazık ki. Çünkü açılmıyor yani video içindeyken açılmıyor. Daddy'ye bunu yaptım. Spookies'in modu daha güzel oldu. Daddy sadece ben ilk modunu Daddy yaptım. Ee, gördüğünüz gibi bu böyle. Ama gençler e, şey daha güzel. Spooky daha güzel.
Spookies'i de bu hale getirdim. Yani biraz korkunçluk yapayım dedim. Cadılar Bayramı teması zaten. Ve gençler e, işte yani bu kadar oluyor. Yani ben bir dakika bir deneyeyim açmayı. Açmayı başardım. <clears throat> Spookies'i açmayı başardım. Tabi gözleriniz kanayacak çünkü hiç oynayamıyorum. Şöyle modu moda bakın diye açtım. Ya <laughs> bir oynayamıyorum ben ya. Ben ölene kadar siz bakın. Hayır. Ölmeyeceğim. <laughs> Öldüm. Evet, bakmışsınızdır. Evet, bu şekilde genel olarak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.